Horasan valisi Abdullah bin Tâhir çok adil idi. Jandarmaları birkaç hırsız yakalamış, valiye bildirmişlerdi. Hırsızlardan biri kaçtı. Hiratlı bir demirci Nîşâpûra gitmişti. Bir zaman sonra evine dönüp gece giderken bunu yakaladılar. Hırsızlarla beraber valiye çıkardılar. Hapsedin dedi. Demirci hapishanede abdest alıp namaz kıldı. Ellerini uzatıp, Ya Rabbi, günahım olmadığını ancak sen biliyorsun. Beni bu zindandan ancak sen kurtarırsın. Ya Rabbi, beni kurtar diye dua etti. Vali o gece rüyada dört kuvvetli kimse gelip tahtını tersine çevirecekleri vakt uyandı. Hemen abdest alıp iki rekât namaz kıldı. Tekrar uyudu. Tekrar o dört kimsenin tahtını yıkmak üzere olduğunu gördü ve uyandı. Kendisinde bir mazlumun ahı bulunduğunu anladı. Nitekim şiir: Binlerce top ve tüfek yapamaz asla gözyaşının seher vakti yaptığını. Düşman kaçıran süngüleri çok defa toz gibi yapar bir müminin duası. Ya Rabbi, büyük yalnız sensin. Sen öyle bir büyüksün ki büyükler ve küçükler sıkışınca ancak sana yalvarır. Sana yalvaran ancak muradına kavuşur. Hemen o gece hapishane müdirini çağırıp bir mazlum kalmış mı dedi. Müdür, bunu bilemem. Yalnız biri namaz kılıp çok dua ediyor. Gözyaşları döküyor deyince onu getirtti. Halini sorup anladı. Özür dileyip hakkını helal et ve 1000 gümüş hediyemi kabul et ve herhangi bir arzun olunca bana gel diye rica etti. Demirci, hakkımı helal ettim ve hediyeni kabul ettim. Fakat işimi, dileğimi senden istemeye gelemem dedi. Niçin deyince, çünkü benim gibi bir fakir için senin gibi bir sultanın tahtını birkaç defa tersine çeviren sahibimi bırakıp da dileklerimi başkasına götürmekliğim kulluğa yakışır mı? Namazlardan sonra ettiğim dualarla beni nice sıkıntıdan kurtardı, nice muradıma kavuşturdu. Nasıl olur da başkasına sığınırım?
Rabbim nihayeti olmayan rahmet hazinesinin kapısını açmış, sonsuz ihsan sofrasını herkese yaymış iken başkasına nasıl giderim? Kim istedi de vermedi? İstemesini bilmezsen alamazsın. Huzuruna edeple çıkmazsan rahmetine kavuşamazsın. Şiir. İbadet eşiğine kim ki bir gece baş kodu, dostun lütfu açar ona elbette bin bir kapı. Evliyanın büyüklerinden Rabia-i Adviye rahmetullahi aleyha adamın birinin dua ederken "Ya Rabbi, bana rahmet kapısını aç" dediğini işitince, "Ey cahil! Allahü Teala'nın rahmet kapısı şimdiye kadar kapalı mıydı de şimdi açılmasını istiyorsun?" dedi. Rahmetin çıkış kapısı her zaman açık ise de giriş kapısı olan kalpler herkeste açık değildir. Bunun açılması için dua etmeliyiz. İlahi, herkesi sıkıntıdan kurtaran yalnız sensin. Bizi dünyada ve ahirette sıkıntıda bırakma. Muhtaçlara her şeyi gönderen yalnız sensin. Dünyada ve ahirette hayırlı, faydalı olan şeyleri bize gönder. Dünyada ve ahirette bizi kimseye muhtaç bırakma. Amin. Riyadün Nasihinden tercüme tamam oldu. Kitabül Fıkh alel Mezahibil Erbaa'da namazı anlatmaya başlarken diyor ki: Namaz İslam dininin direklerinden en ehemmiyetlisidir. Allahü Teala kullarının yalnız kendisine ibadet etmeleri için namazı farz etti.